Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun süredir heyecanını kurduğum bir video ile karşınızdayım. Bir kutu açılışı videosu yapacağız. Aslında bir set satın aldım kendime ve bunun açılışını da sizlerle yapacağım. Çünkü tam da YouTube kanalında kullanmalık bir video kamera ve onun setini aldım. Sony Z V birin açılışını birlikte gerçekleştiriyor olacağız. Hemen şöyle çok kısaca neler aldığımı size göstermek istiyorum. Ee, bunu dediğim gibi bir set olarak aldım. Yani ayrı ayrı almadım hepsini. Bir set olarak satılıyordu. Bir e, M T sıfır üç olarak geçen bir mini tripodumuz var. E, yine kamerayla birlikte kullanabileceğim altmış dört gigabaytlık bir e, hafıza kartımız var. Boya'nın mikrofonu var. Biliyorsunuz benim bir göğüs mikrofonum var. Şu an bu videoda takmadım ama normalde e, anlatım yaptığım videolarda kullanıyorum sizlerle birlikte. E, bunun video kameranın üzerine takabiliyorsunuz. Setin içerisinde vardı. Dolayısıyla böyle bir yine e, mikrofonum olmuş oldu. E, yine tüm bu seti birlikte taşıyabileceğim e, Sony'nin bir çantası geldi. Bu da beni ayrıca mutlu etti. Çünkü özellikle bu aslında bir vlog kamerası olarak geçiyor. Ben çok fazla vlog çekmiyorum biliyorsunuz. Genelde evde videolar çekiyorum ama bir kanal daha açma fikrim var. O kanalda özellikle belki dışarıda da çekimler yaparım diye bu kamerayı almayı tercih ettim. Onun da ismi Sony Z V bir. Gördüğünüz gibi direkt Made for Vlogging diye Sony'nin özellikle vlog çekimleri için, aslında YouTube çekimleri için oluşturduğu bir kamera. Dolayısıyla ben de heyecanla bu kameranın açılışını sizlerle birlikte gerçekleştireceğim. Başında çok kısa bilgi vermek istiyorum. E, tüm videolarımda şunu söylüyorum. Hala da arkasındayım. YouTube'a video çekmek için pahalı ekipmanlara, böyle kameralara, işte mikrofonlara ihtiyacınız yok. E, bunların gayet bir cep telefonuyla, bir tripodla çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Peki sen niye aldın Sinem derseniz, aslında geçen sene yine farklı bir kanal açma fikrim vardı. Bununla birlikte bu kanalıma bu arada devam ediyor olacağım. E, O zaman almayı düşündüm. İşte pahalı mıydı, ucuz muydu, öyle miydi, böyle miydi derken kendime bir hedef koymuştum kanal için. İşte o hedefe gelince alırım dedim, beklettim. Fakat biliyorsunuz fiyatlar sürekli artıyor. Bana kalsa aslında hala daha birkaç sene daha belki almayı düşünmeyebilirdim ama baktım ki fiyatları artıyor, dedim alayım bari. E, o da benim elimin altında bulunsun. Çünkü böyle giderse önümüzdeki yıllarda daha da zor olacak alması. Aslında birazcık böyle maddi sebepleri göz önünde bulundurarak biraz erken bence kendime göre olarak almış oldum. Evet, önce yan ürünlerin açılışını sizlerle birlikte yapacağım. Onları hemen şöyle elimde hatta açıp da size göstereyim. Şöyle bir gördüğünüz gibi tripod gayet sağlam. Şöyle ufak ayakları var. İstediğiniz gibi isterseniz oturtuyorsunuz bir yere, isterseniz elinizde de böyle tutup kamerayla çekim yapmak için gayet ele uygun, tam böyle el boyutunda bir tripod. Güzel, beğendim. Şöyle koyalım. Bunu açmıyorum. Bu bildiğiniz zaten hafıza kartı. Şöyle göstereyim üzerinde yakından da.
Hemen mikrofonumuzu açalım. Biraz zor oldu. Şöyle kutunun içinden nasıl çıktığını size göstermek istiyorum yakından da. Bu biliyorsunuz rüzgarlı havalarda çekim yaparken sesin daha net gelebilmesi için kullanılan bir aparat. Mikrofonun bu kameraya bağladığınız aparatı. Bu da yine üzerine tutturmak için kullanılan aparatı. Yine boya kılıfı ile birlikte göndermiş. Bu çok iyi oluyor çünkü gerçekten koruyucu oluyor mikrofonlar için. Evet, bu da mikrofonun kendisi ama tabii şöyle kırmadan tabii. Bakın mikrofonun kendisi şu aslında. Bunu da dediğim gibi özellikle dış çekimlerde rüzgardan olumsuz etkilenmemesi için kullanıyoruz. Evet, şöyle taktım. Çok da tatlı görünüyor. Ve gelelim kameramıza. Kutunun üst kısmında hemen şöyle garantisini içeren belge. Şöyle yine kutuyu size göstererek açayım. Üzerinde bütün bu evrakları, belgeleri ve de şöyle açılıyor. Aslında kutusu bile yani çok büyük olmasına rağmen kutunun içinde de gördüğünüz gibi ufak bir kamera var. Avantajlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Kameranın kendi mikrofonu için yine rüzgara karşı koruyucu bir aparatı var. Kabloları, bataryası ve de en heyecanlı kısmı ve kameramız. Gerçekten beni çok heyecanlandıran bir an. Şöyle göstereyim. Neden e, hani Sony Z V bir bir vlog kamerası olarak geçiyor? Çünkü bu şekilde bir ekranı var. Normalde ekranı şöyle kameranın arka kısmında işte gayet kompakt bir kamera gördüğünüz gibi tüm düğmeleriyle birlikte görebiliyorsunuz. Şu an kendimi de hatta çekiyorum. Burada da ekrandan görüntüleyebiliyorsunuz. Yine önden çekimi yaparken de çekim yaparken kendinizi görebilmeniz için bu şekilde kamera, kameranın ekranı öne doğru açılıyor. Dolayısıyla sizin çekim yapmanızı oldukça kolaylaştırıyor. E, aynı zamanda işte harekete karşı daha e, kendini stabilize edebilmesi yönünde, işte zoom özelliği, işte bir şeyi yaklaştırıp göstermek istediğinizde mesela bu bataryayı yaklaştırma direkt bataryaya zoom yapsın veya yine beni netleştirsin gibi bu tarz özellikleri kolaylaştırılmış durumda. E, gördüğünüz gibi gayet işte üzerindeki açma kapama düğmeleri, çekim düğmesi, birkaç farklı modu var. Yine arkasında aynı şekilde ekrandan gösterebile, gösterimler yapabileceğiniz modları bulunuyor. E, farklı da bir alanı yok. İşte altında bataryasını e, koyabildiğiniz bir alan. Üstte yine mikrofonu takabileceğiniz alan şeklinde böyle detaylı. Yine hatta kendi hoparlörü de üst kısmında oldukça böyle e, tüm e, nasıl diyeyim minimum seviyede e, ihtiyaç duyabileceğiniz, hatta onları tabii ki Sony kalitesiyle iyi bir kaliteyle sizlere sunan bir video kamera. E, dolayısıyla siz de eğer ki genelde başlangıç seviyesi için tavsiye ediliyor ama dediğim gibi ben zaten e, yıllarca bence cep telefonlarıyla çekimi yapılabilir. Hatta belki hiç kameraya geçilmeyebilir. Ama illaki ihtiyacınız varsa da sizin de ihtiyacınızı beklediğiniz seviyede karşılayacak bir kamera olduğuna inanıyorum. E, gün içerisinde çekim yapmaya çalışacağım. Keza dışarıda da aynı şekilde. E, eğer o çekimleri de yapabilirsem size bu videonun sonuna montajlayacağım. Dolayısıyla dış çekim performansını da yine görmenizi istiyorum. Şimdilik kutu açılışı videomdan bu kadar. Sonraki videolarda görüşürüz. Herkese tekrar merhaba. Bugün kutu açılışı yaptığımın ertesi günü. Şu anda evdeyim. Ee, Sony Z V bir kamerayla ilk çekimimi gerçekleştiriyorum. Ee, birkaç modu var. Şu an film modunda ve otomatik ayarda. Herhangi bir ışık ayarı veya farklı bir ayar yapmadım. Otomatik olarak kendi ayarlarını yapıyor. Bilmeniz için söylüyorum. E, bu arada baştan şeyi de söyleyeyim. altmış, e, altmış dört gigabayttı biliyorsunuz hafıza kartı. E, ne kadar süre çekim yapıyor derseniz iki buçuk saat kadar çekim yapma şansı var. Bence gayet yeterli. Hani bir yere gezmeye de gitseniz gayet e, yeterli olacak bir hafıza olduğunu söyleyebilirim. Birazdan dışarıya çıkacağız ailecek. Sahile gideceğiz. Orada da ara ara çekimler yapacağım. Yine kamerayı test etmek için görüşürüz. Evet, herkese tekrar merhaba. Şimdi Yeniköy sahile geldik. Şöyle denizi de göstereyim güzel bir manzarada. Oldukça rüzgar var. Onu söyleyebilirim. O yüzden ses nasıl çıkıyor tabii şu an ben de bilmiyorum. Mikrofonun üzerinde rüzgar koruyucu var. E, hatta aynı yerde birazdan cep telefonuyla da ufak bir çekim yaparız. Hani ikisinin arasındaki farkı anlayabilmeniz için size bu videonun yine devamına eklemiş olurum. Güzel bir pazar günü ama havanın böyle güneşli ve güzel göründüğüne bakmayın. Gerçekten hava çok soğuk. Evet. Birkaç çekim daha yapacağım. Sonrasında videoyu kapatacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Evet, şimdi de cep telefonuyla çekimi yapıyorum. Biraz önce Sony Z V bir ile çekim yapıyordum. E, mikrofon ve mikrofon üzerinde biliyorsunuz rüzgardan koruyucu, e, bir alan var. E, şu anda cep telefonuyla çekiyorum. Dolayısıyla rüzgar, e, bu sese nasıl yansıyor bilmiyorum. İkisini arka arkaya koyacağım. Böylece karşılaştırma yapabilmiş olacağız. Çok aşırı aşırı değil ama rüzgar olduğunu söyleyebilirim. Hatta şöyle arkada bakayım bayrak görünüyor mu emin olamadım. Neyse, görüşürüz.